Araçlar sağ sinyalini yakaraktan e, yirmi beş metre geri alanına geliyor. Bazen direkt olarak da gelebiliriz. Direkt ileride araç olduğu için, arkada araç olduğu için direkt giremedi. E, düz bir şekilde geldi. Bakın bu dubaya da durdu. Dubaya biraz uzak olunmasında fayda var arkadaşlar. Dubadan bu dubaya kadar araç gelmiş olacak veya diğer araç gelmiş olacak. Bir dubadan diğer dubaya kadar aracımızı e, düz bir şekilde getireceğiz. Sağdaki e, sarı çizgiye değmeden ve dubaları taraftaki dubaları taşmadan, bakın buradaki araç aracımız durdu, dörtleri yaktı ve düz bir şekilde geri gelecek. Nereye kadar? Bu dubaya kadar gelecek arkadaşlar. Sadece bir duba gelinmesi yeterli. Gelirken e, bu dubaya diyelim ki en son çarpmamış olacak. Sarı çizgiye de e, sağına taşmamış olacak. Böyle geliyoruz, evet. Eğer duba sola yaklaşıksak hafif sağa yapıp tekrardan direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Eğer sarı çizgiye yakınsak e, sol yapıp az bir şey hemen direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Evet, dubaya geldikten sonra sol sinyalimizi dörtleri söndürüp sol sinyalimize arka trafiğe dikkat edecek şekilde ilk, ilk fırsatta orta şeride geçeceğiz. Çünkü ilerideki aracı da sıkıştır, sıkıştırmamış oluruz tam arkasına geçerek. Hemen bakın sola girdik. Öndeki aracın, öndeki aracın da arkasında durup kaza olmasını önlemiş olduk. Hemen sol sinyali kapatıp düz bir şekilde ışıklara dikkat edecek şekilde devam ettik. Diğer aracı gördük. Bakın diğer araç diğer dubada durdu. Geri vitesi takıp dörtleri yakıp düz bir şekilde geliyor. Sağa yanaşmak istediği zaman sağ direksiyonu sağa çevirip hemen düzeltiyor. Sola yaklaşmak istediği zaman da sol yapıp direksiyonu düzeltiyor. Evet, bu dubaya kadar geldiği zaman komisyon yeter diyor. Ee, dörtleri söndürüp sol sinyalle aracımızı arkadaki trafiğe, buradaki trafiğe de bakaraktan ayarlıyoruz. Eğer başka bir araç gelmişse diye o araç da diğer dubaların ar- arkasından e, mesafeli olduğu için devam ediyor. Evet, bu öğrenci de sol sinyali yakıp orta şeride geçip sol sinyali söndürdüğüp e, ışıklara dikkat edecek şekilde e, yirmi beş metre geri gelme manevrasını bitirmiş oluyor.